Merhaba hocam, kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, ben Bilgi Üniversitesi Öğretim Görevlisi Begüm Genç. dokuz yıldan beri optisyenlik programlarında öğretim görevliliği yapıyorum. Ve böylelikle mesleğe adım atmış oldum ve devam ediyorum.
bir Haziran Gözlükçüler Optisyenler Günü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aslında bunu ne akademisyen kimliğimle ne de optisyen kimliğiyle söyleyebilirim. Bunu en iyi aslında bir kullanıcı kimliğiyle söyleyebilirim. Çünkü dünyayı doğru görmek paha biçilemez bir şey. Ee, ve bunu sağlayan da bizleriz. Herkes sosyal medyada bilir ki e, bebeklerde ilk defa gözlüğü taktığında o etrafı net gördüğündeki o ışıltıyı, o sevinci bilir. İşte biz aslında bunları sağlayan kişileriz. Ee, ve bunları sağlayan kişi olarak aslında önemimizi biraz kendimize de hatırlatmamız gerekiyor. Ee, bir optisyene bir kullanıcı eğer ki doğru gözlükle doğru bir şekilde görmeyi bulabilirse, keşfedebilirse o optisyenden asla vazgeçmez ya da gözlükçüsünden asla vazgeçmez. Demek ki biz bu kadar kıymetliyiz, vazgeçilmeziz aslında. Ta ki tabii işimizi doğru yapana kadar. İşimizi doğru yapıyorsak, öncelikle sağlıklı kimliğimizi unutmuyorsak her şey çok güzel ilerliyor. Bu yüzden biz kişiler için, toplumun doğru görebilmesi için, çocukların e, tedavi edici olarak göz sağlığını koruduğumuz için çok önemliyiz. Ama öncelikle bunun bilincine kendimiz varmalıyız.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.